Çakıl, senin çok mu uykun geldi? Hı? Baban horladıkça senin mi uykun geldi? Neden o kadar çok tatlı duruyorsun? Hı? Kapat bakayım gözlerini. Ay, uykusu gelmiş gerçekten. Bakayım. Ay, uyumuş hatta. Çok uykusu gelmiş. Bir aç gözlerini bakayım. Bir de gözlerini aç bakayım. Ha, gelmiş. Tamam. Çakıl. Bakayım oğlum sana. Bakayım Çakıl sana. Şimdi mama da koysam uykun gelir mi? He? Nerede senin mamaların? Nerede oğlum senin mamaların? Çakıl. Aç bakayım gözlerini. Açmayacak mısın? Ay, çok uyumuş. Hayatta da gözlerini açmaz şimdi. Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Ana. <laughs> Çok güzel uyumuş. Sinirlendin mi? He? Sinirlendin mi?